Burada bakarsan bizim yapılan çalışmalar sadece branş eğitimi oluyor.
Hı hı, evet.
Çocuklara branş eğitimi veriyorlar. Branş da aslında şu anlama geliyor. Mesela basketbol oynuyorsan ağırlıklı olarak bir elinle sektiriyorsun. Bir elinle şut atıyorsun. Bir elinle pas veriyorsun. Yoğunluklu olarak.
Hı hı.
Yani bu yoğunluk farkı da çok fazla oluyor. Bir antrenman yaptığın için haftada dört beş kere yapıyorsun. Bir antrenmanda mesela diyelim yüz tane şut atıyorsan, yüzde olarak söylüyorum, neredeyse tamamını hangi eli kullanıyorsan onunla atıyorsun.
Aynen.
Turnike atıyorsan ya da ayakla kaleye şut çekiyorsan neredeyse gene tamamını e, günlük hayatında kullandığınla yapıyorsun. Evet, antrenman içerisinde bazı dirillerle bunları sağ sol ya da iki taraflı yaptırıyorlar ama devede kulak gibi oluyor.
Hı hı.
O devede kulak gibi çok az miktarda aslında vücudun dengesiz gelişmesine sebep oluyor.